Ee, Acı Kahve filmi e, çok şahane bir ekiple e, çok kısa bir sürede, on iki gün gibi bir sürede çekildi. E, acı bir sıcakta, <laughs> yaz sıcağında ve şahane bir ensemble, şahane bir ekip e, e, oyunu, oyunculuğu ve dostluğuyla çekildi. E, ben bugüne kadar kendi filmo-, filmografimde, e, affedersin ben diş dolgusundan geldim de birazcık böyle tuhaf konuşuyor olabilirim.
Geçmiş olsun.
Sızıyla konuşuyorum şu anda. Ondan sonra e, ne diyordum ben ya? <laughs>
Ensemble.
Ha, ensemble dedim ona.
Ensemble.
Ondan sonra bir şey daha söyledim.
Kendi filmografinizde.
Kendi film filmografi.
Kate, bravo, çok teşekkür ederim. Bak diş ağrısı unutturdu ne diyeceğimi. <laughs>
Kendi filmini nasıl dikkatli.
Ee, hiç böyle bu tarzda, bu, bu sound'da bir filmim olmamıştı. O yüzden ilk okuduğum zaman çok iyi bir senaryo olduğunu düşündüm ve hemen kabul ettim. Ee, seyirci dostu bir film. Ee, hepimizin bir biçimiyle yaşamında e, bir kız, bir erkek, bir isteme, bütün aile yapılarında, yani sınıfsal olarak işte burjuva aile yapılarında ya da yoksul e, alt kesimin aile yapılarında bir tören var. Allah'ın emri, peygamberin kavli cümlesi illaki kurulur.
Evet.
E, bizim filmimizde e, o cümleyle, o cümlenin sihriyle başlayıp ama bir süre sonra çok büyük karambollerin içinde seyirciyi bırakan keyifli, e, oynaması çok keyifliydi ama sanırım izlemesi de keyifli olacak. E, güzel bir film oldu. Bütün seyircilerimizi sinema salonlarına bekliyoruz efendim.
Teşekkür ederim.